Kısa bir aranın ardından yeniden birlikteyiz. Uzman doktor Musa Demir şu anda stüdyo konuğumuz. Kendisiyle kalp ve damar rahatsızlıklarında uygulanan son yöntemler, kalp ve damar rahatsızlıklarının sebepleri ve yapılması gerekenleri konuşacağız. Mail adresimiz ise sağlık et t g r t haber nokta com nokta t r. Bu adresten bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Musa Bey hoş geldiniz.
Ayrıca telefonla da mı iletebiliyorlar sorunlarını, soruları?
Mail olarak iletmeleri hem buradan sizinle direkt paylaşabilirim mail olarak ilettikleri soruları.
Mail olarak. Evet. Peki.
<clears throat> Evet, kalp ve e, damar hastalıkları özellikle Türkiye'de çok yaygın. Ve bir sürü e, alternatif yöntemler son dönemde e, hayatımıza girdi. Geçmiş yıllarda alternatif yöntemlere çok sıcak bakılmıyordu. Fakat bu e, düşünce kırıldı. Sonrasında faydalı e, sonuçlar da elde edildi. Neler söyleyeceksiniz kalp ve damar rahatsızlıkları tedavisinde yeni uygulanan yöntemlere ilişkin?
Efendim öncelikle e, çok teşekkür ediyorum. E, bu benim size ikinci kez konuk oluşum oldu.
Hı hı, evet.
Bu fırsatı bize verdiğiniz için teşekkür ediyorum. E, çok önemli bir konu kalp damar rahatsızlıkları ve e, daha önceki programımızda da e, bu konuda bir şeyler bahsetmeye çalıştık. Sonra e, gelen maillerden e, ve dostlarımızdan bize gelen e, bazı sorulardan e, eksik bıraktığımız yönleri tamamlamak için bu e, ikinci programı e, bir fırsat, bir vesile addediyorum. Şimdi öyle bir şey söz konusu ki e, kalp damar hastalıkları e, vücudun neredeyse sağlıkta tek önemli
Hı.
mekanizması diyebiliriz.
Ve de çok yaygın.
Tabii ki şunu diyebilir e, dinleyicilerimiz, ya olur mu, nasıl tek önemli? Bakın en önemli demedim, tek önemli.
Hı.
Çünkü e, kalp damar sağlığı sistemiyle vücut bütün sistemlerini sağlıklı tutabilme ya da hastalıklara, hastalıklara, hastalıklar ile karşı karşıya bırakabilme durumundadır. Şu örnekle söyleyeyim, e, bir çiçeğiniz var, saksısı güzel, toprağı güzel, gübresi var, hava var, hava nem ısısı güzel ama bir şey yok, su. Su olmayınca o çiçeğin bütün diğer güzellikleri hiçbir işe yaramaz.
Hiçbir şey yaramaz.
Kalp damar sağlığında problemler başladıkça vücudun bütün sistemlerinde problemler oluşmaya başlar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, bir kere biz e, sevgili hocamız Doktor Mustafa Eraslan Bey, işte Eczacı Mustafa Tekin, Doktor Hakan Özkul, bir grup arkadaşımız fitoterapi grubu olarak bu konularda tarihten bugüne, gelenek, gelenekten bugüne ve bugünkü modern tıbbın, biz çünkü modern tıbbın mensubuyuz. Ben Hacettepe tıp mezunuyum, uzman doktorum. Modern tıbbın geldiği nokta yine gelenekten bugüne gelen bilgilerin Bir sentezini oluşturduk araştırmalarımızda ve bunun sonucunda baktık ki insan sağlığına e, inanılmaz bir şekilde bugünkü geldiğimiz noktada mevcut uygulamalara mevcut uygulamalara destek ve onlar onları çok daha ileri noktalara taşıma konusunda büyük bir şeyle, başarıyla karşı karşıyayız.
Fitoterapiden e, bahsettiniz. Fitoterapi nedir? İzleyicilerimizi bilgilendirme e, açısından soruyorum. E, tam açılımı nedir? Nasıl uygulanır? İçeriğinde neler var?
Şimdi genel olarak onu da şöyle kısaca bir ifade etmekte gerek e, fayda var. Bakın e, bizler çalışıyoruz. Hı hı. Sadece bizler değil. Türkiye'de çok kıymetli e, meslektaşlarımız çalışıyorlar bu konularda. E, çok güzel yayınlar da yapılıyor. Mesela benim şu anda elimde e, İzmir Eczacı Odası üçüncü bölgenin e, şeyinde, e, riyasetinde, onların e, diyelim kabulünde, organizasyonda, onların e, baskısını gerçekleştirdiği Türkiye'de ve dünyada önemli tıbbi bitkiler ve kullanımları diye mesela bir kitap var.
Hı hı.
Artık bu çalışmalar e, kütüphanelik boyutlara ulaşmış durumda. Ben e, bu konuda gayret eden bütün meslektaşlarıma da teşekkür ediyorum. Fitoterapi tanımını genel olarak dünya iyileştirmek ve önleyici olarak tanımlanmış tıbbi bitki kısımlarından doğrudan veya bu kısımlardan hazırlanmış ürünlerden yararlanarak tedavinin gerçekleştirilmesidir.
İyileştirici ve önleyici olan. Hı hı.
Yani fitoterapi yani bir hani yemekten sonra bir tatlı gibi değildir. Veya yemekten sonra
Peki e, mevcut tedavi yöntemine e, ilaveten ek yardımcı bir tedavi yöntemi midir yoksa başlı başına bir tedavi yöntemi midir?
çoğu zaman başlı başına
Hı hı.
bazen destek, bazen koruyucu, yani hedefe yönelik bir koruyucu anlamında e, bu noktada çok net, e, doğru bilgiler var. İşte mesela Türkiye'de bir ara fındık kampanyası yaptık. Bir avuç fındık iyi gelir.
Değil mi?
Doğru.
Evet.
Doğru. Peki fındık tedavi edici mi? O zaman önleyici fındık mesela. E, şimdi tabii ki bitki deyince, bakın burada bir şey söylüyor. E, tıbbi bitki kısımlarından, doğrudan veya bu kısımlardan hazırlanmış ürünlerden. Yani e, her bitki de tıbbi etkisi, tıbbi etkisi var olmak kaydıyla doğru etkili bitki demek değildir.
Tabii.
Sigara da bitki, tütün, tütün, mantar, o da bitki.
Hı,
Ve mesela bizim üzerinde çalışmalar yaptığımız e, vücut bağışıklık sistemini güçlendiren, vücut bağışıklık sistemini güçlendirmesi sebebiyle bu konuya eğilen doktorların tamamını şok edici sonuçlar alan umutsuz denilen kanser vakalarında dahi şok edici sonuçlar alınan reishi mantarı var. Ama aynı mantar familyasından dağdan topluyorsun. Büyük bir lezzetle yiyorsun. Yerken bir şey fark etmiyorsun.
Sonrasında zehirliyor tabii.
Sonra bomba. Sonra bomba. Ha demek ki e, bunu bunu e, doğru bilmek, doğru kullanmak ve doğru tanımak e, durumundayız.
Tabii.
Doktorların burada işte rolü çok önemli olacak. Meslektaşlarımızın rolü çok önemli olacak. Ve biz şu anda geldiğimiz noktada bugüne özel konuştuğumuz konu açısından baktığımızda e, hayata geçirdiğimiz uygulamalarda müthiş sonuçlar gördük. Bu uygulamalar da ısrarla ifade etmek istiyorum. Deneysel uygulamalar değil. Deney yapmıyoruz.
Hı hı.
Zaten bilinen insan sağlığına hiçbir yan etkisi olmadığı, bakın bu çok önemli. Hiçbir yan etkisi olmadığı bilinen bitki ekstrelerinden yaptığımız gözlem çalışmaları var. Yani siz mesela diyelim ki biz ne yaptık? Siz her gün yüz gram fındık yiyorsunuz.
Hı hı.
Sizdeki değişiklikleri takip ettik.
Uzunca bir süreç e, kapsıyor o zaman.
Tabii ki. Sizdeki değişiklikleri takip ettik. Yani şimdi siz e, fındık yiyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi kimse size fındık yeme diyebilir mi? Tercih. Veya domates yiyorsunuz. G D O'lu gıdalara dikkat ediyorsunuz ama standart bir şey yapıyorsunuz. Bütün normal hayatınız devam ederken üzerine standart bir şey yapıyorsunuz. Bu kesinlikle normal insan sağlığı açısından uygulayabileceğiniz bir şey.
Peki bu e, bitki kürleri yan besin olarak mı e, uyguluyorsunuz bunları, yoksa hani ilaçta olduğu gibi e, günün belli saatinde tüketilmesi gereken ürünler mi bunlar?
Burada e, bu mantığı çok güzel ifade etmemiz lazım o halde. E, şimdi bizim özellikle kalp damar sağlığı konusunda çalıştığımız e, bitki ekstresi, bitkinin adı ginseng, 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 ginseng bitkisi.
Cins, cinsen, cinsen.
İşte e, bütün fitoterapi kürsülerinin çok iyi bildiği, eczacılık fakültelerinin çok iyi bildiği ve özellikle son otuz sene içinde üzerinde müthiş çalışmalar yapılmış bir bitki ekstresi bu.
Peki bu bitki e, ekstresi özellikle hangi hastalıklarda etkili veya şöyle toparlama olarak sorayım, insan üzerindeki etkisi ne bu bitkinin?
Evet, bu soru zaten bugünün cevabını verdiğimizde e, bu programda benim gayretimin, maksadımın hedefe ulaştığı soru cevaptır. Niye? Ben ne için mücadele ediyorum? Hekim olarak öyle tablolarla karşı karşıya kalıyoruz ki diyoruz ki artık Allah'tan umut kesilmez.
Doğru.
Bu bizim için biliyor musun ne kadar büyük bir çaresizlik.
Doğru.
Anneniz, babanız da olabilir aynı noktada.
Allah geçinden versin. Tabii.
Evladınız, kardeşiniz de olabilir aynı noktada. Halbuki bizler teslimiyet sahibi insanlarız. Mevlam pek çok dert vermiş, beraber derman vermiş. Bunu çok söylemek lazım. Dertsiz derman yok. Şey, dermansız dert yok.
Dermansız der.
Dermansız dert yok. Dolayısıyla dert olmayınca da derman aramıyorsun zaten. <laughs> Şimdi burada e, biz bu arayışımızda şunu da felsefe edindik kendimize.
<laughs> Doğru doğru.
Soru ne kadar zor olursa olsun, ki bütün sorular zordur ama cevabı kolaydır. En zor sorunun bile cevabını bulma yöntemini, ilmini size verirsek, bugün e, fen lisesini bitiren bir çocuk matematik sınavında ne kadar kolaydı diyor. Ben fen lisesi mezunuyum. Ama e, matematik eğitimini daha azalmış bir çocuk o sınava girdiği zaman of diyor ya, bakamıyor bile sorulara. Tam tersi işte bir başkası yabancı dilde Almancayı hiç bilmiyorsunuz diyelim. Almanca sınavı size ne kadar zor olur. Ha, cevabı araştırma yöntemini bilmişsen, ona emek vermişsen cevabı çok kolaydır. Biz cevabı çok zor olunan, çok zor bilinen, hatta e, verilemeyen, buna cevap bulamadık denilen sorularda cevapların mutluluğunu yaşadık. Şimdi işte bu gayretimiz de bunu ihtiyaç sahiplerine bir an önce duyurmak gayretidir.
Hı hı.
Şimdi ginseng bitkisinin etkisi, etkileri neler? E, bu dedim ya yirmi otuz sene içerisinde yirmi otuz sene içerisinde inanılmaz çalışmalar yapılmış. Tıbbi çalışmalar. Tıbbi çalışmaları meslektaşlarımız bilir. Öyle e, basit bir olay değildir. Yani basit bir olay değildir bile de tanımlamaya gerek yok. Yüzlerce insan çalışırsınız. Onların üzerindeki etkilerini gözlersiniz.
Doğru.
Biz bunların üstüne kendi gözlemlerimizi ekledik. Sonuçta e, kalp damar sağlığında en önemli problem e, ateroskleroz dediğimiz e, damar kireçlenmesi.
Damar kireçlenmesi.
Yani damarların elastikiyetini kaybedip sertleşmesi.
Hı hı.
E, ve damarlarda yine plak dediğimiz damarları tıkayan damar.